Rusların bir sonraki hedefi Erzurum'du. 29 Ocak 1916'da başlayan Erzurum'a yönelik Rus taarruzu 3 Nisan 1916'da sona erdi. 1. Tümen'de Ter Nigokosov'un kumandanlığındaki 5 gönüllü alayı vardı. Şehir 3 gün boyunca yağmalanarak ateşe verildi. O dönem kuyumcularıyla meşhur olan Erzurum tamamen çetelerin eline geçmiş durumdaydı. Rus ordusu kumandanlığı bile gözü dönmüş Ermeni eşkıyalarıyla baş edemiyordu. Yine soru sormaktan kendimizi alamıyoruz. Madem ki Erzurum Ermeni şehriydi, neden bu şehri yerle bir ettiniz? Neden yakıp kül ettiniz? Cevapsa çok basit ve açıktır. Anadolu'daki Türk izini yok edip Büyük Ermenistan Devleti kurmak. Yak, yık, mahvet. Sonra da Türk'ün vahşi olduğunu haykır.
Burası muhtemelen Muzaffer Sarıkamış Harekatı'nın yapıldığı yer.
Yapıldığı tepe. Evet.
Tepe ise Soğanlı Dağı olabilir.
Başımıza ondan sonra musallat oluyor.
Yani bol kepçe yemek lazım.
Onu bak, onu
Caferiye Camii.
Caferiye Camii.
Belgeselde gördüğümüz, izlediğimiz yanan binalardan birisi budur. Yakın zamana kadar bura adliye binasıydı. Şimdi Yakutiye Belediyesi'dir.
Erzurum Türk soykırımı yaşandığı bir şehir. Bizim bugüne kadar yaptığımız bilimsel çalışmalarda bu bölgede Türk insanı tıpkı Azerbaycan'da, Karabağ'da, Laçin'de, Şuşa'da, Ağdam'da, Hocalı'da nasıl Azerbaycan insanı kendi köyünde, kendi kasabasında katledilirse 1918'de de bu bölgede Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ki başta Erzurum olmak üzere Türk insanı kendi köyünde, kendi kasabasında Taşnak, Hınçak, Ramgava ve Veregöz gibi Ermeni çeteleri tarafından katlediliyor.
Ocak, Şubat, Mart aylarında ki 12 Mart'a kadar bu bölge yoğun bir şekilde Türk insanı katlediliyor. 10 bine yakın 9553 insanımız toplanıyor, şehitlerimiz ve bugünkü 100. Yıl Parkı'na defnediliyor. Erzurum'un muhtelif yerlerinde bu tür mezarlıklar var. Amerikalı Genel Belediye Başkanımız rahmetli Zaki Gürbüz Bey'e şöyle bir soru yönlendiriyor. Erzurum'da Türkler mi çok, Ermeniler mi? Pencere önüne davet ediyor. O dönemde şehrin hemen hemen her tarafı belediye binasından çok net bir şekilde görülebiliyor. Tabiyalar mesela çok net bir şekilde görülebiliyor. Ve gösteriyor. Diyor ki Sayın General, şu gördüğün gez mezarlığı. Şehrin çeşitli yerlerini gösteriyor. Şu gördüğün kavak mezarlığı. Şehrin çeşitli yerlerinde bunların 10 katı kadar daha Müslüman mezarlığı var. Şu ileride gördüğün diyor küçük mezarlık var ya diyor, o da Ermenilere ait diyor. Şimdi diyor Erzurum'da Türkler mi çok, Ermeniler mi çok anladınız mı? Ermeniler diyor ölülerini yemediler ya. Erzurum'un ölüsü de Türk, dirisi de Türk.
Trabzon, Karadeniz sahilindeki stratejik önemi haiz limanlardan birisidir. Bu liman şehrinde Türkler, Rumlar, Ermeniler yüzyıllarca barış ve huzur içinde yaşaya gelmişlerdir. Fakat 19. yüzyıldan itibaren Anadolu'ya akın eden misyonerler örgütlenmeye başladılar. Onların programında iki temel gündem maddesi söz konusuydu. Ermenileri kendi mezheplerinin etki alanına çekebilmek ve onlarda Türklere karşı düşmanlık duygusunu geliştirmek. Böylece 1916 yılının başlarında Hopa'dan Trabzon'a kadar karadan ve sudan saldırıya geçmek için imkan doğdu. Rus-Ermeni askeri koalisyonu Of Savaşı'nda Türk ordusunun karşı koyması sonucu zayiata uğramasına karşın hemen akabinde din kardeşlerinin yardımlarıyla toparlandılar.
Rus donanması gördüğümüz bu sahillere yaklaşarak 7 Şubat'ta sabahın 7'sinden akşam 5'e kadar hiç durmaksızın Rize'yi top ateşine tuttu. Rus askerleri akşam saatlerinde şehre girdiler.
Babam dedi, 14 yaşındaydım. Dediler dedi ki Rus gemileri geliyor. Ben de dedi heves ettim, geldim dedi çayınla dedi. Geldik dedi şu minarenin altında dedi, orada dedi Rus gemileri dedi orada göründü dedi şeyde denizin ortasına. Oradan dedi bu şeye minareye 33 tane top atıldı. Fakat hiçbiri isabet almamış bu minareye.
7 Nisan sabahı Rus ordusu yeniden Rize'ye çıkarma yaptı. Yerli Hristiyan ahali bu operasyona destek çıktı. O dönemde kaydedilmiş belgesel görüntüler bu görüşü haklı çıkarmaktadır.
Rahmetli anam yeni gelindi o zamanlar anlatırdı. Derdi ki biz köye kaçtık, köye gittik. Kurtaralım diyor. Köye gittikleri zaman rahat gene orada da edemediler. Orada da rahat edemediler. Askerler oralara kadar yayıldı. Güzeltepe, Haremtepe bir köydü o zaman. Yayıldı. Genç kadınlar çok korktu. Çünkü Ermeni askerleri kadınlara saldırıyordu. Anamın hatırasından anlatıyorum. Anam derdi ki ahır içinde sihirleri yatıra, inekler kulduya ahır derdi. Ahır içinde sidiklerin sidiğiyle, hayvanların sidiğiyle gübresinin karıştığıyla çozoman derlerdi suyu. Ondan dedi suratımızı sürerdik ki beğenmesinler bizi.
Türk kadınlarının namuslarını korumak için canlarına kıymalarına ilişkin acı hatıralar destansı anlatımıyla yaşamını sürdürmektedir.
Nisan 1916'da Rus ordusu tarafından Rize'nin işgal edilmesinden sonra General Lyahov'un kumandanlığında Trabzon'a yönelik operasyon hazırlıklarına başlandı. Karadeniz'deki donanma tam hazır hale getirildi, şehrin üzerinde keşif uçuşları yapıldı.
Dönemin Rus tarihçisi Gaçarov'un eserinde yazdığı gibi saldırıdan bir gün önce Ermeniler ve Yunanlar karargaha gelerek şehrin boş olduğunu, Türk askerlerinin şehri terk ettiklerini bildirmek suretiyle Rus ordusunu coşkulu bir biçimde Trabzon'a davet ettiler.
Van'da olduğu gibi Trabzon'da çarpışmasız bir şekilde Ruslara teslim edildi.
Karşıda gördüğümüz binaların da yer aldığı, kuşkusuz o dönemde burası daha devam etmekteydi. Bu binalar daha sonradan yıkıldı. Bu caddeden gelip girmişler. Rus ordusunu burada Trabzon'u terk etmiş bulunan Türk valiliğinin dışında bu bölgede Trabzon Rum Metropoliti Hrisantos ve diğer Ermeni ve diğer yetkililer karşıladılar. Burada karşıladılar.
Hristiyanlar tarafından sevinçle karşılanan Lyahov'un komutanlığındaki ordu Erzurum Caddesi'nden şehre girdi. Lyahov din adamlarınca şükranlarla kabul edildi. Zaman zaman Ermenilerin Türkiye'de sıkıntılarla boğuştuğunu dünyaya duyuran konsolosların gözü önünde Türk'ün malı mülkü talan edildi.
Trabzon'daki kütüphaneleri yağmaladılar. Bu kütüphanelerden seçtikleri 444 tane ata yadigarı, yüzlerce seneye mahsus olan el yazmasını aldılar ve onların yanında evet, bugün St. Petersburg'daki Hermitage Müzesi'ne götürdüler. Rus işgali sırasında 1.100.000 civarında insan muhacir olmuştur. Evlerini, barklarını, mülklerini bırakıp kenti terk edip batıya doğru göç etmek zorunda kalmışlardır.